Herkese merhaba arkadaşlar, ben de bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamayacağız. Brawl Stars TikTok çekeceğiz. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi geçiyorum. 3, 2, 1, go! Başla. Ama şey de çıkıyor herhalde. Aynen öyle.
Bu videoyu izlerken çok üzüleceksiniz.
Niye?
Vallahi izliyorsun değil mi?
Evet.
Bazen üzüleceğini bile bile sonuna kadar beklersin.
Aga be.
It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After we get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Arkadaşlar şunu bilin. Piper'la Rico sevgili falan değil. Öyle bir şey olamaz. Robotla insan sevgili olamaz. Piper'ın sevgilisini Rico olarak
Naz abi seviliyorsun. Naz abi seviliyorsun. Ben de çünkü seni izliyorum yani.
düşünemiyorum.
Seni seviyorum bunu.
Arkadaşlar abone olana ve Emir çıkıyormuş. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse, bir gün içerisinde 10 like gelirse hızlıca onun yarısı gün açacağım TikTok. Abone olana ben çıkıyorum diyorsun. Dilerim Allah'tan ömrüm yollarında sanmasın özledim ben. Yanımı terk etmedik mi? Yine bana ayrılmak düşer. Aga be. Aga be. Pis oldu arkadaşlarım.
Mustafa Kemal Paşa
Paşa adın yazılacak mücevher taşa. 23 rütbe. Bu. Uyanmıyor.
Nasıl tak diye buradayım saniyede.
Saniyede ya.
Yeah.
<laughs> Ama ne yapacaksam devam dönüyor.
Abi. Arkadaşlar ben bu montajlara çok bayılıyorum. Hatta bunlara çok güzel tutturuyorlar zamanı. Aa, eski Brawl Stars.
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Güzel kız.
Ay bana mı dedi ya?
Yok anana dedim, geri zekalı seni.
Seni takmıyorum.
Peki.
You say you love me. We nothing more than friends. You're not my lover.
Wow. Eğer onu da öldür, helal. Helal. Saç alıyorum dur. Arkadaşlar az durun, sesi bayağı bir kısmım lazım mı? Sevdiğim kız rapçiler daha havalı. On ben. Ninja.
Al bakayım bir tane. İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yap bir sigara.
Kimsin? Oha. Şeli olmak bunu gerektirir. Wow. Wow. Ama kırar ki. Aga be. Aga be Conimex.
Yine aynı. Çok güzel ama. Ne yapıyor bu Deniz diyorlardı. Oha. Sen vay aldır aldır aldır. Aldır aldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kere. Abi Mike Pro'su musun sen ya? Bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz geç.
Sakınırım ama seviyorum. Seviyorum ulan ben seni. Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama.
Bilmiyorum ama gizlemem.
Ben CSFC kızıyım.
Ben de CYFC kızı.
TVC.
Biz de ÖBFC kızıyız. Serap biz de BCFC kızıyız. Ben de anamın çocuğuyum.
Arkadaşlar şu son TikTok'umuz olsun. Ve kızlar. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like, eğer orada bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman arkadaşlar bölümü yavaştan sonlandıralım. Yanına çıkan videolara gitmeyi unutmayalım. Buradan da kanala abone olmayı unutmayalım. Lafları karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Hadi bay bay.